Farklı bir hayat istiyorsanız alışkanlıklarınızı değiştirmeniz gerekir. Çünkü önce alışkanlıklarınızı oluşturursunuz, sonra alışkanlıklarınız sizi oluşturur. Sadece kolay şeyleri yaparsanız hayat zor olur ama zor şeyleri yaparsanız hayat kolaylaşır. Sevgili dost, kitap özetlerine devam ediyoruz ve bugün Jim Kwik'in muhteşem kitabı Sınırsız'ı konuşacağız. Farkında olmadan en yakınların ve çevren tarafından tutunduğun alışılagelmiş, kendini küçümseyen, yapamayacağını düşündüren bütün düşünce ve sınırları yok etmek, yaptığın her neyse onu daha iyi yapmak istiyorsan bunun için harika bir rehber olduğunu söyleyebilirim. Kitabın ana fikri bize hiçbir yerde öğretilmeyen öğrenmeyi öğrenmek aslında. Okuması ve uygulaması çok keyifliydi gerçekten. Birçok kitap, eğitim ya da video bize bir şeyler öğretebilir. Ancak Jim Kwik nasıl öğrenileceğini öğretiyor ki bu muhteşem bir beceri. Bunu da öyle kulaktan dolma bilgilerle yapmıyor. Kendisi etkin öğrenme, hızlı okuma, yüksek performans konularında adeta bir uzman. Bugün Harvard Üniversitesi, SpaceX, Google, Virgin Holding gibi çok önemli kurumlara, C E O'lara, ünlü oyunculara eğitim veriyor. Ve çok enteresan da bir hikayesi var. beş yaşındayken anaokulunda okulun dışına böyle park etmiş bir itfaiye aracını görmek için sandalyenin üzerine çıkıyor. Bir arkadaşı sandalyeyi çekiyor ve düşüyor. Düşerken de kafasını radyatöre çarpıyor. Beyninde bir hasar meydana geliyor. Çok zor öğreniyor. Yaşıtlarına göre okumayı üç yıl geç öğrenebiliyor ve on altı yaşına kadar bütün sınıfları geçmesi adeta bir mucize kabul ediliyor. Ancak on altı yaşında bir arkadaşının babası ona bazı kitaplar getiriyor. Bunları okumanı çok isterim diyor. O güne kadar da hiç kitap okumamış. Zaten öğrenme güçlüğü çekiyor. Ama bu kişisel gelişim kitapları çok hoşuna gidiyor. İlham oluyor. Tekrar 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 okuyor ve kendini geliştirmeye karar veriyor. Çok güzel bir sözü var. En yüksek performans biyolojimizin bize karşı değil, bizim için çalışmasını sağlamaktır diyor. İşte bu öğrenme aşamasında kendi kendine acaba beynim gelişebilir mi, değişebilir mi, öğrenmeyi tekrar öğrenebilir miyim sorularıyla meşgul ediyor kendini ve önce odaklanma becerisini geliştiriyor. Eskisinden daha iyi odaklanabildiğini görünce kendine olan inancı iyice büyüyor, bundan motive oluyor ve gelişmeye devam ediyor. otuz yılı aşkın süredir her hafta bir kitap okuduğunu söylüyor. Şimdi tüm bunların ışığında sınırsız performans, öğrenme ve motivasyon istiyorsan, çayın kahven de hazırsa hadi gel başlayalım. Dört bölümde aktaracağım özeti. Birinci bölüm zihnini özgür bırak. Her bölümün başında da çok güzel bir söz var. Burada da bir söz alıntılayacağım. Bir yumurta dışarıdan kırılırsa hayat sona erer, içsel bir güç tarafından kırılırsa yaşam başlar. Harika şeyler daima içeriden başlar. Kendinden bahsediyor biraz. Çok aptalım, anlayamıyorum, öğrenemeyecek kadar budalayım. İşte bu sözler büyürken daima kendime tekrarladığım sözlerdi. Kendime yavaş ve aptal olduğumu, okumayı asla öğrenemeyeceğimi söylemeden geçirdiğim bir günüm bile yoktu diyor. Ve ardından az önce hikayesinden bahsederken aktardığım şeyleri yaşıyor. Burada çok güzel bir metot var etkin öğrenme için. Onu aktaracağım. Faster adını vermiş buna. Ama burada yine çok güzel bir söz var. Harry Potter kitaplarının yazarı Rowling'den.
Dünyamızı dönüştürmek için sihre ihtiyacımız yok. İhtiyacımız olan tüm gücü zaten içimizde taşıyoruz. Şimdi gelelim az önce bahsettiğim yönteme. Birincisi forget, yani unutmak. Burada tahmin edebileceğin gibi Faster yöntemi bazı kelimelerin baş harflerinden oluşuyor. Unutmak. Bir göreve odaklanmanın anahtarı etrafındaki potansiyel dikkat dağıtıcı unsurları ortadan kaldırmak ya da unutmaktır diyor. Yani odaklanabilmek için önce bunu yap diyor. Çok basit bir şey aslında, değil mi? Yani birçoğumuz aslında bunu biliyoruz ama yapıyor muyuz? Çoğunlukla yapmıyoruz. Başka çok önemli bir konu daha. Unutmak gereken şey nedir? Yeni bir şey öğrenebilmek için bildiklerimizi unutmaktır aslında. Şöyle düşün, bugünkü sen olarak ya da bugünkü sende ısrar ederek yeni bir kitap okusan bile acaba hayatında bir şeyleri değiştirir misin? Değiştirmezsin. Çünkü bugünkü sen inançlarından, işte baskın düşünce kalıplarından oluşuyorsun. Dolayısıyla onları değiştirmeye gönüllü olmadan, unutmaya gönüllü olmadan yeni bir şey öğrenmen ve hayatında tatbik etmen çok zor. İkincisi action, yani eylem. Harekete geç diyor. Çok önemli bir şey söylüyor. Geleneksel eğitim birçoğumuza öğrenmenin pasif bir durum olduğunu öğretmeye çalıştı diyor. Yani saatlerce bir sınıfta otur, bir adamı ya da bir kadını dinle, öğren. Halbuki gerçek öğrenme eylemle olur. Bilgi tek başına bir güç değildir. Ancak kaslara geçtiğinde gerçek güç olur. Düşünsene, bugüne kadar gerçek anlamda öğrendiğin her şey eylemle ilişkili değil mi? Yüzmeyi, bisiklete binmeyi, araba kullanmayı, yazmayı, okumayı, konuşmayı, her şeyi ama her şeyi eylemle öğrendin. O yüzden yeni bir şey öğrendiğinde, daha doğrusu yeni bir şey okuduğunda, tanık olduğunda, dinlediğinde bunu faydalı olduğunu düşünüyorsan hemen eyleme geçmelisin diyor. Üçüncüsü state, yani psikolojik durum. Kendini hazır hale getirmek. Öğrenmen her zaman o an içinde bulunduğun duruma bağlı olacak diyor. Yani eğer kendini iyi hissediyorsan, işte motiveysen, neşeliysen o zaman çok daha kolay öğreneceksin. Bu konuyla ilgili hem psikolojin hem fizyolojin çok önemlidir diyor ve bununla alakalı kendini hazır hale getirmelisin. Dördüncüsü teach, yani öğret. Bir bilgiyi başkasına öğretme niyetiyle öğrenirsen çok daha kolay sindirirsin diyor. Düşün, dışarıdasın, herhangi bir şey öğreniyorsun, bir şey dinliyorsun ve daha dinlerken eve gidince bunu kızıma anlatacağım, oğluma anlatacağım, eşime anlatacağım diyorsun. O zaman daha iyi öğrenmez misin? Aslında çok basit ama çok da güzel yöntemler. Beşincisi enter, yani kaydet. Birçok kişi gelişmekle, büyümekle ilgili konuları kaydetmiyor diyor. Kaydetmekten kastı ne? Bir ajandadan bahsediyor aslında. Biz programımızı nereye yazarız? Ajandamıza, değil mi? Toplantılarımızı, işte yapacağımız şeyleri ajandamıza yazarız. Ama büyümekle, gelişmekle ilgili şeyleri oraya yazmazsan zihninde bunun karşılığı olmaz diyor. O yüzden bugünden itibaren ajandana lütfen her gün kendini geliştirmek için neler yapacağını da yaz. Ve altıncısı review, yani gözden geçirme. Burada yine çok basit, aslında hepimizin bildiği ama unuttuğu bir şeyden bahsediyor. Eğer okuduğumuz, dinlediğimiz, gördüğümüz bir şeyi belirli bir aralıkla tekrar etmezsek doğal olarak unuturuz. O yüzden gözden geçirmek çok ama çok faydalı bir egzersiz. Madem öğrenmek üzerine bu kadar konuştuk, bir şeyden haberdar etmek istiyorum seni. N L P, Yaşam koçluğu, bilinçaltı sembol dili, E F T ve zihin kodlama gibi beş tane muhteşem eğitimi birleştirdim ve çok çok uygun bir fiyata bir paket haline getirdim. Daha önceden canlı olarak verdiğim eğitimlerin kaydı olarak paylaşıyorum. Dolayısıyla eğer bunlar ilgi alanına giriyorsa videonun altında açıklamalar bölümüne link bırakacağım. O linke tıklayarak kayıt olabilirsin. Ayrıca bir de indirim kodu bırakacağım. Sadece bu kanalın takipçilerine özel bin liralık bir indirim kodu. Onu da kullanarak kaydını oluşturabilirsin. Hem kendini geliştirir, dönüştürürsün, bilinçaltını yeniden programlayabilirsin. Hem de uluslararası akreditasyonlara sahip e-devlet onaylı sertifikalara da sahip olabilirsin. İkinci bölüm sınırsız zihniyet. Burada da çok sevdiğim bir yazardan alıntısı var, Mark Twain'den. Başını derde sokan şey bilmediğin şey değildir. Kesin olarak bildiğini iddia ettiğin ancak yanıldığın şeydir. Bu bölümde yedi tane yalandan, yedi tane yanlış inançtan bahsediyor. Bence inanılmaz önemli ama öncesinde çok güzel üç soru var. Diyor ki şu soruları sor kendine. Bir, kendine anlattığın en sınırlayıcı mit nedir? Yani en sınırlayıcı inancın, inançların nelerdir? Lütfen burada videoyu durdur ve bu üç soru üzerine bir düşün. Birincisi buydu. En sınırlayıcı inancın nedir? İki, bu sınırlayıcı inançların zayıflatıcı etkisinin üstesinden nasıl gelebilirsin? Üç, bu sınırlayıcı inançlar pozitif inançlara nasıl dönüştürülebilir? Burada videoyu lütfen durdur. Biraz üzerine düşün. Kalem kağıt al, yaz ve cevap ver. Göreceksin çok güzel şeyler çıkacak ortaya. Şimdi o yedi yalana geçelim ama önce Doktor Wayne Dyer'den harika bir söz var. Sınırlı olduğumuza dair büyük bir yalan var. Oysa sahip olduğumuz sınırlar sadece varlıklarına inandıklarımızdır diyor. Şimdi bir numaralı yalan. Zeka sabittir, değişmez. Kitabın tamamında bol bol hikayeler anlatıyor. İşte araştırmalardan alıntı yapıyor ama özellikle buradaki yedi yalanda çok güzel hikayeler anlatıyor. Elbette bu özette hepsine birden zaman bulamayacağım. Kısa kısa aktaracağım. Bir numaralı yalan, zeka sabittir, değişmez. Çoğumuz buna inandırıldık ne yazık ki. Yani birileri çok zeki doğdu, I Q'su yüksekti. Özellikle ünlülere hep bunu atfettik ya, işte o onun I Q'su şu kadardı, bunun I Q'su bu kadardı. Halbuki zeka sabit bir şey değil. Gerçek şu ki ne kadar zeki olduğumuz da çok önemli değil. Nasıl zeki olduğumuz önemlidir. Yani zekamızla tutum ve eylemlerin bir kombinasyonudur diyor. Eğer odaklanabileceğin bir şey bulursan, çok seveceğin bir şey bulursan, uğraşmaktan haz duyacağın bir şey bulursan o zaman zekanı da en verimli şekilde kullanabilirsin, değiştirebilirsin, geliştirebilirsin diyor ve bunları da somut örneklerle açıklıyor. İki numaralı yalan, beynimizin yalnızca yüzde onunu kullanırız. Bu da yıllardır birçoğumuzun inandığı bir şeydi, öyle değil mi? Ancak beynimizin tamamını mümkün olan en iyi şekilde kullanabiliriz. Ve burada çok güzel bir afirmasyon veriyor. Diyor ki bunu tekrarla. Beynimin tamamını mümkün olan en iyi şekilde kullanmayı öğreniyorum. Üçüncü yalan, hatalarınız Başarısızlıklarınızdır. Halbuki gerçek şudur, başarısızlık diye bir şey yok. Yalnızca onlardan öğreneceklerimiz vardır. Ben de yıllardır N L P eğitimlerinde öğrencilerime ilk olarak bunu aktarmaya çalışıyorum. Başarısızlık diye bir şey yoktur. Sadece deneyimler vardır. Bir girişimde bulunuruz. İstediğimiz sonucu alamasak bile o bize bir şeyler öğretir. Bunun dışında öğrenebildiğimiz herhangi bir şeyi hatırlıyor musun? Yani eğer biz her düşmeye başarısızlık diyeceksek hiçbirimiz yürümeyi öğrenemezdik, değil mi? Bir bebek emeklemekten yürümeye geçene kadar ortalama iki yüz kez düşüyor. Hiçbirimiz araba kullanmayı bir kere de öğrenmedik. Yazmayı, okumayı, konuşmayı bir kere de öğrenmedik. Bilgisayar kullanmayı bir kere de öğrenmedik. Ama sonra sonra öyle inançlar edindik ki bir şeyi bir kere denediğimizde sanki yapmalıymışız gibi ve yapamadığımızda hemen kendimizi başarısız olarak yaftaladık. Ama bu çok yanlış bir şey. Dördüncü yalan, bilgi güçtür. Gerçek ise şudur, bilgi güç değildir. Yalnızca güç olma potansiyeline sahiptir. Bu kitabı okuyabilirsin, içindeki her şeyi öğrenebilirsin. Ancak onu içselleştirmediğin takdirde hayatına uygulamazsın ve hiçbir faydası olmaz diyor. O kadar önemli bir şeyden bahsediyor ki ve yeni inanç şöyle olmalıdır diyor. Bilgi çarpı eylem eşittir güç. Beş numaralı yalan. Yeni şeyler öğrenmek çok zordur. Gerçek ise şudur diyor. Bazen yeni şeyler öğrenmek zordur ancak doğru olan öğrenmenin bir dizi yöntem olduğunu ve öğrenmeyi bir kere öğrendiğinizde artık her şeyin kolaylaştığıdır diyor. O yüzden yeni inancın şöyle olmalı. Öğrenmek için yeni yollar keşfettiğimde yeni şeyler öğrenmek hem çok eğlenceli hem de kolay olacak. Altı numaralı yalan. Diğer insanların eleştirileri önemlidir. Burada çok güzel bir söz var. Dünyadaki en büyük saçmalık insanların başkaları ne düşünür korkusuyla kendilerini gerçekte kim olduklarını ifade etmekten alıkoyması ve sınırlandırmasıdır diyor. Ve yeni inancın şu olmalı diyor. Bu da çok hoşuma gitti. Benden hoşlanmak, bana sevgi ya da saygı duymak senin işin değil. Bunların hepsi benimle alakalı diyor. Yani bir insan bana bir şey söylüyorsa onun beni etkileyip etkilememesi ona değil bana bağlıdır. İsterse çevremdeki yüz kişi bana yapamazsın, gidemezsin, gelemezsin desin, fark etmez. Eğer ben inanmak istemiyorsam ona inanmam ve hiçbir etkisi olamaz üzerimde. Yedi numaralı yalan. Dahi olarak da olur. Gerçek ise şudur. Deha daima ipuçları bırakır. Yani sihir gibi görünen şeyin arkasında hep bir yöntem vardır. İpucundan kasıt şudur. Bir yerde bir dahi varsa o nasıl dahi olduğu konusunda ipuçları verir zaten diyor. Yeni inancın şu olmalı. Dahi olarak doğulmaz, yoğun egzersiz sayesinde dahi olunur. Şimdi yeni bölüme geçmeden önce şöyle güzel bir soru var. Bu kitabı okumadan önce yukarıda anlatılan yalanlardan kaç tanesine inanıyordun? Lütfen yine kalem kağıtla bu egzersizi yap. Ya da ekleyeceğin başka inançlar var mı? Yine sonraki bölüme geçmeden önce güzel birkaç soru var. Yaptığın bazı hataları iyice gözden geçir. Bunların seni tam tanımlamasına izin verdiğin oldu mu?
Bu hatalarla ilgili hissettiklerin bu bölümü okuduktan sonra ne yönde değişti? Başkalarının fikirlerinin eylemlerinizi etkilemesine izin verdiğiniz bir durumu düşünün diyor. Tek önemli olan fikir sizinki olsaydı aynı duruma ne derece farklı bir yaklaşımda bulunurdunuz? İşte bunlar çok ama çok güzel sorular. Üçüncü bölüm, sınırsız motivasyon. Kültür bazen hafife alınabilen sınırsız bir kaynak olan insan motivasyonuyla beslenir diye çok güzel bir söz var girişinde. Burada üç M'den bahsediyor. Böyle bir yöntem ya da metot haline getirmiş yine ya da bu şekilde aktarmayı seçmiş. Bu üç M nedir? Birincisi mindset yani zihniyet. İkincisi metot yani yöntemler. Üçüncüsü de motivation yani motivasyon. Bir, mindset yani zihniyet. Zihniyet dediğimiz şey nedir? Düşünce yapısıdır. Bu arada bu ne sorusuyla ilgili. Zihniyetin inançların, varsayımların ve tutumlarından oluşur. Bunların hiçbiri doğuştan yüklü değildir. En önemli nokta burası bak. Şu an sahip olduğun hiçbir inanç kendinle ya da hayatla ilgili doğuştan gelmedi seninle. Hep sonradan öğrendin. Ama birileri söyledi, kabul ettin ama sen bazı eylemlerde bulundun ve ardından yorum yaptın. Az önce konuştuğumuz gibi bir hata yaptın, bunu başarısızlık olarak yorumladın. Bir şeye giriştin, ilk etapta istediğin sonucu alamayınca bu bana göre değil, ben yapamıyorum, böyle bir yeteneğim yok dedin gibi daha birçok inancı kendi kendine aşıladın ve bu bir zihniyete dönüştü. Artık hayatı buna göre yaşamaya başladın. Böyle yorumladığın için. Ama bunu istediğin zaman değiştirebilirsin diyor. Yani sınırsız bir zihniyete sahip olduğunu düşünebilirsin diyor. Ben burada yıllardır insanlara şöyle bir şey öneriyorum. Diyorum ki farz et rol yapacaksın. Yani önümüzdeki bir ay rol yap. Sanki sana bir diziden teklif gelmiş, bir sinema filminden teklif gelmiş ve o filmde çok özgüvenli, böyle karşısına çıkan her şeyi yapabilirim, üstesinden gelebilirim diyen birini oynayacaksın. Öyle düşün. Bir ay süre ver kendine. Sonra bak hayatın nasıl değişiyor. İkincisi motivasyon. Kişisel motivasyonun sabit değildir diyor. Motivasyonunu her gün yeniden oluşturabilirsin. Çok zor bir şey değildir. Çünkü kontrol edebileceğin ve tekrarlanabilir bir sürecin sonucudur diyor. Amacın, enerjin ve küçük basit adımların çarpımıdır diyor. Birazdan bundan bahsedeceğim bu formülden ama benim çok sevdiğim bir söz var. Hayatımı değiştiren sözlerden biri. William James'e ait bu söz. Mutlu olduğumuz için şarkı söylemeyiz. Şarkı söylediğimiz için mutlu oluruz. Yani birçok insan hayatı şurada ıskalıyor. İşte motive olamıyorum, o yüzden başlayamıyorum. Halbuki gerçek şudur. Başladıktan sonra motivasyon gelir. Çok sevdiğim bir şarkıyı düşün. Dinlediğinde, söylediğinde seni böyle coşkulandıran, duygularını yoğunlaştıran, mutlu eden bir şarkıyı düşün. Ve denemesi bedava. Şu an videoyu durdur. yirmi otuz saniye o şarkıyı mırıldan. Bak hemen motive oluyor musun, olmuyor musun? Hemen mutlu hissediyor musun, hissetmiyor musun? İşte bu tabiri caizse büyük bir sırdır. Üçüncüsü yöntemlerin, yani nasıl sorusunun cevabı. Her güne üretken bir zihniyetle yaklaşmanın yanı sıra nasıl öğreneceğini de anlaman gerekir diyor. Yani kendine özel yöntemler geliştirebilirsin diyor. Yeter ki iste. Bu yöntemler sana odaklanmayı, çalışmayı, kritik bilgileri ezberlemeyi, hızlı okumayı, net düşünmeyi öğretmelidir ya da öğretebilir diyor. İşte burada uzmanlaşabilirsen sınırsız hale gelirsin diyor ve herkes kendine özel yöntemler geliştirebilir diyor. E bununla birlikte kitabın içinde birçok yöntem var ama bunlardan en uygunlarını almak herkesin kendi payına düşen şeydir diyor. Motivasyon seviyeni değerlendirmenin bir yolu olarak da üç tane güzel sorusu var. bir. Amacıma ne kadar bağlı hissediyorum? iki. Günlük enerji seviyem nedir? üç. Artık yapmamam gereken nelerin enerjimi tüketmesine izin veriyorum. Yani bugünden itibaren artık yapmayacağımı anladım ya da yapmamam gerektiğini anladım ama şu ana kadar benim enerjimi tüketen neler vardı? Motivasyonun formülünü de şöyle veriyor. Amaç çarpı enerji çarpı küçük basit adımlar. Gerçekten o kadar basit, o kadar güzel bir formül ki. Net bir amacın varsa enerjini kontrol edersen, ki az önce bunu konuştuk nasıl yapacağını, bir de küçük basit adımlar atarsan, beklemek yerine hemen harekete geçersen aslında her şey çok kolaylaşır. Dördüncü bölüm sınırsız yöntemler. Bir şeyi başarmak istediğinde gözlerini açık tut. Odaklan ve tam olarak ne istediğini bildiğinden emin ol. Kimse gözleri kapalıyken hedefi vuramaz diye çok güzel bir söz var. Baştan söylemiştim, kitapta birçok yöntem var ama neticede bu bir özet. Hepsini birden aktaramam. Kitabı okumanı çok isterim. Burada iki yöntemden bahsedeceğim. Birincisi dört üç iki bir yöntemi. Önce bir pasaj aktarayım. Diyor ki Henry Ford bir keresinde şöyle demişti. Yapabileceğini ya da yapamayacağını düşündüğünde her zaman haklı çıkarsın. Öyle değil midir? Biz inançlarımıza göre hareket etmiyor muyuz? Bir şeyi yapamam diyorsak haklı çıkarız. Yapabilirim diyorsak yine haklı çıkarız. Çünkü eylemlerimiz buna göre olacak. Hızlı okuyamadığın konusunda ısrar edersen okuma hızını asla geliştiremezsin diyor. Herhangi bir zihinsel yeteneği geliştirmenin anahtarı sınırlayıcı inançları askıya almak ve geçici olarak zihinsel yeteneklerin sınırsızmış gibi davranmaktır diyor. Buna bayıldım bak. Zihinsel yeteneğini geliştirmenin anahtarı sınırlayıcı inançlarını bir süre askıya almaktır diyor. Geçici olarak sanki yeteneklerin sınırsızmış gibi davranmaktır. Sonra zaten hiç fark etmediğin güçlerin ortaya çıkacak. Bir bakıma bunu kanıtlamak için de harika bir yöntem öneriyor. Az önce bahsetmiştim dört üç iki bir yöntemi. on dakika sürecek harika bir alıştırma. Şimdi telefonundan kronometreyi kur ya da alarmı kur. dört dakikaya ayarla ve sonra okuması senin için kolay bir kitap seç. Rahat bir hızla okumaya başla ve okurken kelimeleri parmağınla takip et. dört dakika dolduğunda durduğun noktaya bir işaret koy. Başladığın yere geri dön. Bu sefer alarmını üç dakikaya ayarla. dört dakika sonra ulaştığın aynı noktaya ulaşmaya gayret et. Anlayışın mükemmel değilse endişelenme. Yani o an hızlı okuyorsun ya, işte anladım anlamadım buraya takılma. Sadece oku. Her kelimeyi gördüğünden emin ol yeter. üç dakika bitince aynı şeyi iki dakika ve sonra bir dakika için tekrar yap. Bu dört üç iki bir egzersizinden sonra Kitabın bir sonraki bölümü dört dakika boyunca rahat bir hızla okumaya devam et. Şimdi okuduğun satır sayısını karşılaştır. Ne kadar hızlı okuyabildiğine çok şaşıracaksın diyor. Bence muhteşem bir yöntem ve zihnindeki o sınırlayıcı inançların ne kadar anlamsız olduğunu görmek için de yine çok ama çok güzel bir egzersiz. Bir de etkin okumadan bahsedeceğim. Burada da çok güzel bir örnek veriyor. Bir derste diyor, okumak zorunda bırakıldığın bir kitabı düşün. Sonra da akıl hocan tarafından, işte mentörün, fikirlerine güvendiğin biri tarafından tavsiye edilen bir kitap düşün. Ve o kişi sana bu kitabın hayatını değiştirebilecek bazı sırlar içerdiğini söylesin ya da akıcı olduğunu, çok güzel olduğunu. Şimdi hangisini etkili bir şekilde okuma olasılığın daha yüksektir? Cevap son derece basit değil mi? Yani bir kitabı merak ve heyecanla okursan elbette çok daha kolay öğrenirsin içindekileri ve çok daha kolay ilerlersin, öyle değil mi? Bunun için diyor ki bir kitabı okumadan önce, bir eğitimi almadan önce, bir video izlemeden önce, yeni bir faaliyette bulunmadan önce neler seni heyecanlandırabilir? Bunu düşün. Ya da kendi kendine oyunlar oynayabilirsin. Yani sanki bu kitabı okuduğunda birisi sana önemli bir para verecek. Böyle düşünebilirsin. Ya da sonunda bir ödül varmış gibi davranabilirsin. Yahut kendine bir ödül koyabilirsin. İşte bunlar son derece basit ama uygulandığında da çok güzel sonuçlar veren yöntemler. Kitapta daha birçok hikaye, birçok araştırma, birçok yöntem var ama bana göre en önemli olan birkaç detaydan bahsetmek istedim. En kısa zamanda alıp okumanı çok isterim. Ve bitirirken bir uyarı yapacağım. Daha önce yaptığım uyarılarda kanal birçok abone kaybetti ama ben doğru bildiğimden şaşmayacağım. Biliyorsun aylardır Filistin'de bir soykırım var. İnsanlar inanılmaz acılarla baş etmek durumunda kalıyor ve en son katil İsrail ordusu Refah'a da girdi. Orayı da işgal etti ve şu anda milyonlarca insan ölümle burun buruna. Bunu asla normalleştirmemeliyiz sevgili dost. Ne paylaşmaktan vazgeçmeliyiz, ne konuşmaktan vazgeçmeliyiz. Boykota devam etmeliyiz. Gücümüz nispetinde yardım yapmalıyız, dualar etmeliyiz. Bize yakışanın bu olduğuna inanıyorum. Yeni bir kitap özetinde buluşana kadar kendine çok iyi bak. Sevgiler, selamlar.